İzleyicilerimizden de gelen bir soru var. Bir konu başlığı olarak açtık. Çalışan emekliler hedefte mi? Burada emekliler için bir kesinti durumu konusu. Şimdi SGDP diye bir konu var. Bir destek. Bu 2008 öncesi ve sonrasıyla diye ikiye ayrılıyor. Ben aslında konuyu tamamen size bırakmak istiyorum. Burada çalışan emeklilerinden maaş, çalışan emeklilerin maaşı kesiliyor. Yani 2008 sonrasında. Bu iddia nasıl, ne şekilde daha önceden vardı, biz bunu da konuşuyorduk ama şimdi tekrar gündeme gelince size de bir sormak istiyorum.
Şimdi tabii bunu da yine benim gibi sosyal güvenlik alanında çalışan bir meslektaş arkadaşım ve İzmir'in Türkiye'de bu konuda hizmet veren bir arkadaşım bugün tweet olarak yazmış. Bana da bununla ilgili çok soru geldi. Aslında bu 5510 sayılı kanunla 2008'de gelen bir şey. Yeni bir şey kesinlikle değil.
Hı hı hı.
2008'deki bu hepimizin başına bela olan 5510'un içerisinde diyor ki sen ilk defa sigortalılığın 2008'de başladıysa, geçmişte sigortalılığın yok. Ne SSK var, ne Bağkur'un, ne emekli sandığı. Artık 2008'den sonra girişinle emekli oldun diyelim 2035'te. Emekli olduktan sonra SGDP ödeyip ben çalışacağım diyemezsin. Maaşını durduracaksın, ondan sonra çalışacaksın. Burası bakın oldukça net bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. İlk defa 2008'de girişi olan SSK'lı da olsa, emekli sandığı da olsa, Bağkur'da olsa emekli maaşı bağlandıktan sonra çalışma hayatına geri dönmek istediğinde hem emekli aylığımı alayım hem çalışayım yapamayacak. Artık SGDP'li çalışma yok. O yüzden de bu doğru ama yeni bir şey değil.
Hı hı.
2008'de 5510 sayılı kanuna gelen bir şey. Ha bu var mı?
Mesela
Var mı? Bakın.
buyurun.
Aslında öncesinde de vardı bu. Nerede vardı? Diyelim ki ben SSK'dan emekliyim. Hakikaten de emekliyim bu arada. Dedim ki belediyeden bir telefon geldi bana. Ya Dilek Hanım burada yeni bir şey kuruyoruz. Gelin, yarı kamu burası ama gelin belediyenin şirketlerinden birinde çalışın ya da çalışmaya başlayın. Ya da dediler ki olmaz ha, devletin bir kurumu, gelin bize danışmanlık. Eğer ben 5434 ya da 5510'un 4C'si yani kamuda bir görevle başlarsam emekli aylığımı durduruyorum. Ondan sonra çalışmaya başlıyorum.
Hı hı.
İkisini birlikte alamıyorum. 2008 öncesi girsem bile. Örneğin doktorum, muayenehanem var, emekli oldum. 2008 öncesi emekli oldum. 4 yıldır, 5 yıldır maaş alıyorum. Dedim ki tekrar kamuya döneceğim. Aile hekimi olacağım, işte ne bileyim bir üniversitede hocayım, öğretim görevlisiyim. Yine maaşımı durduracağım. SSK emekli aylığımı, döneceğim emekli sandığında emekli olarak çalışmaya devam edeceğim. Yani sadece kamuda olan bu yasak, kamuya döndüğünüzde durdurulan aylık, 2008 sonrası kamu, SSK, Bağkur üçü tek çatı altında birleştiği için Bütün 2008 sonrası girişleri kapsadı. Artık sizin SSK'dan emekli olmanızın, Bağkur'dan emekli olmanızın bir şeyi yok. SGK'dan 5510'un emeklisiniz ve ilk defa 2008'de başladıysa sigortalınız, kesinlikle hem emekli maaşını alıp hem çalışmaya devam edemezsiniz. Diğer bir ifadeyle sosyal güvenlik destek primi ödeyerek hem aylığınızı alıp hem çalışma hayatının içerisinde olamazsınız diyor. Bu neden önemli?
Hı hı.
2008 sonrası aylık bağlama oranı düşük.
Olursanız kesinti yapacağım diyor. Olursanız kesinti yapacağım.
Hayır, 2008 sonrası maaşını durduracağım diyor. Bak kesinti yok. Kesinti 2008 öncesi var. Şu an mesela ben emekli aylığım emekliyken çalışıyorsam SGDP ödüyorum.
Tamam. Hı hı.
Benim emekli aylığımdan kesmiyor. Kimden kesiyor bu farkı? Çalıştığım adamdan kesiyor, iş yerinden kesiyor.
Hı hı.
Bağkurluysam emekli olduktan sonra gittim iş yeri açtım. Bir kesinti almıyor. Ama Murat Bey 2016'ya kadar emekli olanlar eğer bir iş yeri açtılarsa devlet SGDP kesiyordu zaten. Yani ondan emekli aylığından para kesiyordu.
Tamam. Hı hı.
Onu 2016'da kaldırdı.
Hı hı.
Bu ikisini birbirinden ayırmak lazım. Şu anda emekli olup çalışma hayatına sigortalı ya da Bağkurlu devam eden hiç kimse bir şey ödemiyor. Emekli maaşından bir kesinti olmuyor. Ve olmayacaktı. Çünkü bunu bir denediler 2016'da.
Hı hı.
Sayısız insan dava açtı. Ben o tarihlerde de bu işi yaptığım için 14 yıldır bu işin içindeyim. Davaları kazanınca 2016'da devlet dedi ki SGDP'yi kaldırdık. Bu insanların maaşlarından kesinti yapmayacağız. Sadece bir iş yerinde çalışıyorlarsa o iş yeri SGDP ödeyecek bize dedi. Yani emeklinin maaşından kesmedi. Ama kimler için?
Hı hı.
SSK, Bağkur emekliler için, emekli sandığı emekliler için sadece kamuya tekrar dönersen emekli aylığını durduracağım dedi. 2008 sonrası bunların hiçbirini tanımıyor. Odur budur demiyor. Diyor ki hepsini diyor çalışan.
Tam bir felaket yani.
Bakın o zaman bugün asgari ücretle 2008'de girmiş birisi 20 yıl 25 yıl çalışsın. Emekli olduğunda asgari ücretin 3'te 1'i oranında emekli aylığı alacak. Yani bu
Kimse emekli olmaz ki o zaman bu şekilde. Çalışmaya devam edecek. Zaten amaç bu. Yani onu biliyoruz da.
amaç bu. Yani bu sefer 65 yaşına kadar çalışacaksınız. Sen zaten mecbursun 8 bin lira 9 bin lira mecbur bırakıyorsun.
Mecbur bırakıyorsun ki yani.
İnsanlar emekli aylığı alıp çalışma hayatının içinde olamayacaklar 2008 sonrası girenler. Yani bizim çocuklarımız, bu kadar tepki göstermemizin sebebi de bu. Bu 5510 öyle bela bir kanun ki hani neresinden tutsanız elinizde kalır.
Vallahi çok böyle gerçekten bir saçmalık yani. Ben bunu direkt olarak söyleyeyim. Nasıl algılanıyorsa algılansın. Yani resmen diyorlar ki kayıt dışına git ya da emekli olma. Yani emekli olma. İnsanlar da farklı formüller bulunca toplumu eleştiriyorlar. İşte toplum şöyle, toplum. Kardeşim yani sen adama az bir maaş veriyorsun. Önümüzdeki dönemlerde zaten daha da azalacak bu. Ondan sonra da çalışırsan maaşını durduracağım diyorsun.
Ne yapacak? Çalışacaksın diyorsun. Bilmiyorum yani işin içinden çıkılamayacak noktaya getiriyor.
Tamamen Murat Bey tamamen kayıt dışını körükleyecek bir şey. Neden biliyor musunuz? Bakın o dün geceden beri herkesin hesabına 1000 lira, 500 lira, 600 lira para yattı.
Hı hı, hı.
Ben bugün sabah erken saatte büroma gelirken şeylerin önünde, özellikle devlet bankalarının önünde ATM'lerde kuyruk vardı biliyor musunuz? İnsanlar o 600 lirayı 1000 liraya çekmek için ATM'lerin önünde kuyruk oluşturmuşlar. Şimdi siz 2008 sonrası 14.469 bile verseniz insanlar çalışmak zorunda, kendini kayıt dışı gösterecek. Göstermez ki çalıştığını. Hem 14.469'u alır, hani bugünkü rakamlarla konuşuyorum.
Hı hı, hı.
Hem de çalışır. Ölecek mi açlıktan, ne yapacak?
Ya işte bunun bugünlerde bu kadar düşük emekli maaşı olması, önümüzdeki seçimlerden sonra da bu politikanın sürdürülmesi temelinde 2008 sonrası bu yasayla da çok bağlantılı. Türkiye'de emeklilik sistemini getirmek istedikleri nokta ve getirilirken de bizim şu an benim işte akranlarım, yaşlılarım bunun şu anla ilgilenmiyorlar. Önümüzdeki yani 20 yıl sonra falan ilgilenecekler.
Çok bireysel emeklilik gelecek.
Şu an bunu
Herkes zorunda kalacak.
evet.
İkinci emeklilik sana yetmiyor mu Murat Beyciğim? Merak etme diyecekler. Hadi biraz daha para ver. Bir de o emekliliği bağlat, ikisini birleştir diyecekler.
Bireysel emeklilikte mesela maaş durdurma diye bir şey olacak mı sizce? Çalışırsa. Diyelim ki emekli olmadı. Bireysel emeklilik
Olmayacak ama bireysel emeklilik sistemi zaten ölene kadar bir emekli maaşı verme sistemi değil.
vermiyor. Hı hı.
Çok desteklediğim, aynı zamanda bireysel emeklilik aracısı olduğum bir sistem. Kesinlikle bizim para biriktirmemiz lazım. Kesinlikle doğru bir sistem ama bir emekli aile değil. Çünkü orada yatırdığınız parayı ne kadar tutarla geri aldığınızla alakalı bir şey. Herkesin bir bireysel emekliliği olmalı ama o ömür boyu size maaş verecek bir sistem kesinlikle değil.
Peki. Şimdi bu konuyu daha çok konuşacağız gibi görünüyor. Ben de dilim döndüğünce anlatacağım. Buradaki temel noktada mevcut emekliler üzerinden bu düşük maaş politikası aslında bir tesadüf değil.